Selamlar arkadaşlar. Denizköy mahallesindeyiz. Çok güzel bir tarla tanıtımına geldik. Tarlamız beş bin üç yüz metrekare, ana yola sıfır. Bodrum Didim yoluna sıfır arkadaşlar. Hemen yol güzergahında zaten araçlar geçiyor. Ee, aslında oradan çekecektik videoyu ama çok yoğun bir trafik olduğu için üst tarafta e, tarlanın içerisinden çekmek istedik. Bayağı bir e, araç sirkülasyonu var arkadaşlar bu yolda. Hemen karşımız Yeşiltepe. Yeşiltepe'yi biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur belki. yedi yüz metrekare e, villa arsalarından oluşan bir bölge orası. Ee, arkadaşlar tarlamız beş bin üç yüz metrekare tarla vasıflı. Tarla vasfında burada belediyeden, e, belediye proje sunarak daha doğrusu İl Tarım'dan onay alındığı takdirde e, dilerseniz çiftlik yapabilirsiniz. Dilerseniz depo alanı olarak kullanabilirsiniz. E, dilerseniz bir zeytinlik olarak da değerlendirebilirsiniz. Arazimiz çok güzel. Ana yola sıfır, ulaşımı çok rahat arkadaşlar. Gayet güzel bir konumdayız. Ee, bu yoldan devam ettiğimiz zaman yaklaşık e, üç kilometre dört kilometre sonra e, Fevzi Paşa'nın sahiline ulaşıyoruz. Böyle arkadaşlar geriye doğru gidiyor arazimiz. Sahipleri burada olmadıkları için bakımsız, herhangi bir zeytin dikilmemiş, herhangi bir şey yapılmamış arkadaşlar. Bu bir noktada da e, sizin avantajınıza diyebiliriz. Çünkü herhangi bir e, planla alakalı bir çalışma yaptıracaksınız arkadaşlar. Zeytin olduğu zaman bazen problem yaşanabiliyor. E, bu tarz e, problemlerin önüne geçmiş oluyor. Herhangi bir zeytin olmaması içerisinde. Konumumuz çok güzel. Dilerseniz zeytinlik olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arazimiz çok güzel. E, beş bin üç yüz metrekare dedik. iki yüz elli metrekare bir yapı yapma şansınız var. Çiftlik olarak değerlendirebilirsiniz. Ne isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, arka taraflarda da yaklaşık iki üç parsel arkamızda da çiftlikler mevcut. Yine yol güzergahında çiftlikler mevcut. Hemen karşı tarafımızda yola sıfır yine at çiftliği var arkadaşlar. Yerimiz çok güzel. E, fiyatımızı söylemedik, onu da söyleyelim. on dört milyon dokuz yüz bin lira bir pazarlığımız da mevcut arkadaşlar bu arazi içerisinde. E, pazarlığımız da var. Birebir mal sahibiyle de yaptırtıyoruz pazarlığınızı. Konumumuz güzel. İnce uzun bir arazi. Yol cephemiz otuz iki metre arkadaşlar. otuz iki metreye yaklaşık yüz altmış altı metrede içeriye doğru gidiyor. beş bin üç yüz metrekare net alanımız var. Sağ tarafımız ve sol tarafımızdaki parseller e, çitle çevrilmiş. Burayı aldıktan sonra herhangi bir şey yapmayacaksınız. Yatırım amaçlı tutacaksanız arkadaşlar e, arka tarafına bir çit yaptığınız takdirde çok az bir masrafı vardır. Yani arazinizi muhafaza altına almak istiyorsanız, çünkü iki cephesinde de e, çitlerle çevrilmiş. Yan parsel de zeytinlik zaten. Drone görüntülerini ilave edeceğiz. E, oradan da net bir şekilde hem konumunu anlarsınız hem de yan parseldeki zeytinliği görürsünüz arkadaşlar. Çok güzel bir yerdeyiz. Fırsat niteliğinde diyebiliriz bu arazi için. Bölgede birkaç tane daha satılık var ama bu fiyatlarda yok arkadaşlar. Buranın fiyatı gerçekten emsallerine göre makul, emsallerine göre uygun, yatırım amaçlı da değerlendirilebilecek bir bölgedeyiz. Bölge zaten hareketli, bir plan çalışması yapıldı bölgede. Buralar ikinci plana da girebilir. E, bu işin detayını da bizden öğrenebilirsiniz arkadaşlar. E, telefon ettiğiniz takdirde iletişim kanallarımız üzerinden bizden bilgi alabilirsiniz. Arazimiz çok güzel.
Gayet güzel, ana yola sıfır. Ya ne isterseniz yapabilirsiniz bu bölgede. Gayet güzel arkadaşlar. Denize de yakın konumdayız. Bir üç dört kilometre deniz mesafemiz var. E, konumumuz güzel. Bodrum yoluna da sıfır dedik. E, drone görüntülerini de ilave edeceğiz arkadaşlar. Oradan da konumunu net bir şekilde anlarsınız. beş bin üç yüz metrekare tarla vasıflı. Tarla vasıflı arazi arkadaşlar. Elektrik su problemi yok. Çevrede yapılaşmalar var. Yolun karşı tarafı hemen Yeşiltepe dedik. Yeşiltepe'de arkadaşlar bugün yedi yüz metre arsaların, iyi bir arsaların fiyatı e, yaklaşık beş milyon bandında. E, bizim bu arazimizin dönümü de üç milyon bandına geliyor ortalama. E, fiyatı da gayet uygun arkadaşlar. Emsallerine göre uygun. Ana yol üzerinde e, bu rakamlara böyle bir yer bulmamız imkansız diyebiliriz. Tarla yatırımcıları özellikle e, bu tarz arazileri e, seviyorlar arkadaşlar. Ana yola sıfır her şey için değerlendirilebilir burası. Fiyatımız on dört milyon dokuz yüz bin lira dedik. E, detaylar için iletişim kanallarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hayırlısı olsun diyoruz.